Arkadaşlar merhaba. Ee, ben Sefa Akın. Kauçuk kalıbı eğitim seti yapıyorduk sizinle beraber. O set yarım kalmıştı. O setin devamı niteliğinde çektiğim videolar serisidir bunlar arkadaşlar. N X ile yapıyorduk daha öncesinde de e, bu kalıp eğitim setini. Ve N X ile devam edeceğiz ve kalıp eğitim setini sizinle birlikte bitireceğiz. E, şimdi birkaç olay gerçekleşti. E, ne oldu? Bilgisayarı komple değiştirmek durumunda kaldık. Daha öncesinde yaptığımız tasarımlar, kaydettiğimiz videolar e, vesaire tamamını bu süreçte biz kaybettik. E, onun ardından da gerçi videoları tekrardan YouTube'dan geri kazanabiliriz. Mustafa Karaca kanalında bunların tamamı mevcut ama datalar elimizde olmadığı için e, üzerinden ilerlemek şu an için pek de mümkün değil. Fakat orada bir başlangıç seviyesinde ya da başlangıç seviyesinin bir tık ilerisi e, branşa giriş seviyesinde videolar vardı. Onun devamı niteliğinde de şimdi bu videolarla e, devam edeceğiz. Sizinle bu şekilde yürüyeceğiz bu yolu. Önceki videoları izledim. E, kaldığım yerleri tekrardan öğrendim. Notlarımı aldım. Şimdi onun üzerinden tekrardan yürüyelim. Hem biraz sohbet edelim. E, hem biraz iş parçası hakkında şu an ekranda görüyorsunuz. Bunun üzerinde biraz yorum yapalım. Bunun üzerinde biraz sohbet edelim. E, ardından da tasarım yapmaya sizinle başlayalım. Tamam. Şöyle bakıyorum. Şöyle kaydı da yapalım. Şunu da birazcık daha görün-, görünmesi amacıyla şöyle rengini değiştirelim. Ve kesit alalım. Kesit almadan önce V C S'i parça ortasına taşıyalım da kesitimiz düzgün çıksın. Biraz elimiz ısınsın hem programa. Soğuk kalmış. Unutabiliyorum bazı komutların yerlerini. Bunları çok takılmadan izlerseniz daha da bir memnun olurum. Şimdi böyle bir parçamız var. Kesit görünümüne baktığımızda dairesel yuvarlak bir parça bu. Ee, ne işe yarıyor? Bu bir conta. Bu bir conta arkadaşlar. Sızdırmazlık görevi görüyor. Şimdi bu tarz bağlantı elemanları diyeyim size. Genelde mekanik e, parçalar olmaz. Kauçuktan olan parçalar. Sızdırmazlık parçaları oluyor ya da darbe emici, e, yük taşıyıcı parçalar oluyor. Genelde o şekilde kullanılıyor sektörde. İstisnalar tabii kaideyi bozmaz. Geneli bunun böyle. Bu tarz parçalar, e, bir dakika şurada bir şey gördüm. Ona bakıyorum. Tamam, herhangi bir sorun teşkil etmez bu. Ya da şundan dolayı mı görüyorum? Bir dakika. Bundan dolayı olabilir. E, burayı bilmeyenler olabilir. E, burası arkadaşlar Şu edge, yani köşelendirmenin hassasiyetidir burası. Bunu en aşağıya çekerseniz e, ekran kartınızı, bilgisayarınızı minimum yorarsınız. Fakat gördüğünüz köşeler birazcık daha işte beşgen, altıgen, yedigen gibi köşeli köşeli görürsünüz parçayı. Tabii seçim yaparken bu size bir engel olmaz ama bazen modele baktığınızda e, bir duvarda açı var gibi görebilirsiniz ya da bir tarafı sizin tasarımınızın dışında köşeli gibi görebilirsiniz. Onu engellemek adına en azından daha parça tasarımındayken datanın boyutu bilgisayar üzerinde büyümemişken e, bunu maksimuma çekmenizde fayda var. Çok iyi bir bilgisayar kullanıyorsanız sürekli maksimumda da kullanabilirsiniz. Ama yetmiş, seksen, yüz megabayt e, boyutlarında bir dataya çıktığınızda biraz yorulmaya başlıyor arkadaşlar program. Kasmalar olabiliyor. E, bunu göz önünde bulundurmanız lazım. Tekrardan kesit görünümüne geçelim. Şimdi tekrardan şuradan çizgisel görünümü alayım ve buradan bakalım. Tamam, şu an e, ben de düz görüyorum burada. Nerede kalmıştık? En son dediğim gibi genelde sektörde sızdırmazlık elemanları olarak kullanıyorlar. Darbe emici olarak, e, yük taşıyıcı, e, titreşim, vibrasyon giderici olarak, engelleyici olarak, yastık olarak kullanılıyor bu tarz parçalar. Kullanım amacı aslında bu şekilde. E, gıdaya uygunluğu var arkadaşlar. Çoğu polimer malzemeye göre gıdaya uygunluğu e, kauçuk malzemenin var. Fakat imalat süreci biraz daha açık konuşmak gerekirse e, polimer malzemeye göre, plastik enjeksiyona göre diyeyim daha doğrusu, polimer malzemeden ziyade biraz daha sanayi dilinde e, konuşursak, plastik enjeksiyon ürünlerine göre imalatı biraz daha e, uzun süreçli diyeyim size. Tabii bu birim fiyatta da artı olarak çıkar karşınıza. Birim fiyatta yüksek gelir bundan ötürü. Fakat dediğim gibi her şeyin kullanım alanı farklı. Bir şey kauçuktan yapılması gerekiyorsa evet kauçuktan yapılması gerekiyor. Kauçuğun da kendine göre artıları var. E, maliyetinin yüksek olması gibi artıları da var bunun yanında. Ne gibi artıları var? Arkadaşlar kauçuk malzemenin en büyük artısı herhangi bir yüke, e, itmeye ya da çekmeye maruz kaldıktan sonra yük üzerinden alındığında tekrardan kalıplandığı şekli almasıdır arkadaşlar. Tekrardan kalıplandığı şekle gelir. Kauçuğun en büyük özelliği budur. E, kauçuk herhangi bir metal gibi ya da e, polimer malzeme gibi, plastik gibi ya da daha başka şeyler düşünün, e, ham maddeler düşünün. Onlar gibi hani bir miktar kuvvete maruz kalır, ardından şekil değişimine gider, ardından uzar, süner, e, sonra da kopar e, gibi bir süreç yaşamıyor. E, kauçuk kopuyor. Ne oluyor? O ön safhaları e, süspanse etmiş oluyor. Süspanse e, ediliyor. En büyük özelliği bu. Yük üzerinden kalktığında da e, eski şekline geri dönüyor arkadaşlar. Bunu siz e, işte Moblen'de, elyaflı naylonda, Eltex'te e, göremezsiniz. Elastomerde bir miktar görürsünüz ya da T P U'da görebilirsiniz. E, T P U malzeme biraz daha e, kauçuğa yakın bir malzemedir elastomere göre ama e, bir kauçuk değildir. Onu söyleyeyim size. Tabii elastomerden, T P U malzemeden de conta yapılıyor arkadaşlar. Dediğim gibi hepsinin kullanım e, yeri, alanı farklı. E, kullanacağınız parçayı çalıştıracağınız yere göre de bir malzeme seçimi yapmanız gerekiyor. Çok da uzatmak istemiyorum e, bu muhabbeti. Kauçuk olayımız kauçuk. Yani sizden bir şeyin kauçuk kalıbı isteniyorsa e, ne şekilde çalışacağınızı e, size anlatmak istiyorum. En azından bir fikir sahibi yapmak istiyorum. Zaten eğitim setini bitirdiğinizde büyük ihtimal hani her şeyine hakim olmayacaksınız bunun. Olamazsınız da. E, tecrübe kazanmanız gerekiyor. Çalışan kalıpları görmeniz gerekiyor. Çalışan kalıplar üzerindeki hataları saptamanız gerekiyor. Yaptığınız tasarımlarda o hataları yapmamanız gerekiyor. Kalıplamaya daha uygun parça tasarımı yapabiliyor olmanız gerekiyor. Bunu, bu yetiyi çalışarak kazanıyorsunuz. Bunu ne benim e, eğitim setimde ne bir başkasının eğitim setinde. Yani ben kendim kazana, kazanamadım. E, kazanan varsa tebrik ederim. E, ama şey değil yani kitaptan okuduk olduk gibi bir şey değil. Sadece fikir sahibi olmaya çalışın. Mantaliteyi öğrenmeye çalışın. Plastik enjeksiyon kalıpçılığına yakın bir kalıpçılık. Plastik enjeksiyon kalıpçılığından farkları mevcut, artıları mevcut, eksileri mevcut. Evet, eksileri de var arkadaşlar. Zor kısımları da var. Plastik enjeksiyona göre zor kısımları da var. Bu da kendi başına bir dal. Kendi kendine bir branş. Ee, bunu bilmeniz en azından şu an için yeterli. Şu an için öyle düşünüyorum. Peki plastik enjeksiyon kalıpçılığına göre artıları ve eksileri ne e, diye konuşursak arkadaşlar artıları e, plastik enjeksiyon kalıpçılığında görmüşsünüzdür videolarda. Biz parçayı tasarlarken genelde kalıplayacak olan kişi tasarlarsa ilk yaptığımız ilk adım bütün duvarları açılı bir şekilde tasarlamaktır. Yani parçanın boyutuna göre bu açı bir dakikada olabilir, bir derecede olabilir ya da on derecede olabilir. Parçanın uzunluğuna göre bu açı değeri değişir. Bunu yapmazsak ne oluyordu plastik enjeksiyon kalıpçılığında? Sığ yüzeylerde pek fazla problem yaşamıyorduk. Hatta problem yaşamıyorduk, böyle söyleyeyim. Orta yüzeylerde problem karşımıza çıkabiliyordu, çıkamıyordu. Bu neye bağlıydı? Kullandığımız polimer malzemenin cinsine bağlıydı. Yani e, bir moblende problem yaşamazken aynı yaptığınız kalıbın içerisine bir e, polikarbon e, kristal malzeme enjekte ederseniz ya da A B S malzeme enjekte ederseniz problem yaşayabiliyorsunuz. Tamam mı? Kalıptan çıkmama gibi ya da itici vurduğunda parçayı koparma, patlatma gibi sorunlarla karşılaşabiliyorsunuz. Plastiğin birinci kuralı buydu. Plastiğin bir de ikinci kuralı var. E, neydi? Birim zamanda en fazla e, kalıp açıp kapamayı sağlayabilmek. Yani birim zamanda en fazla baskıyı alabilmek. Yani bir dakika içerisinde üç baskı alan kalıpla aynı parçanın on baskı alan kalıbı aynı değildir. Aynı işçiliğe ya da e, fikir kabiliyetine, fikir tecrübesine sahip değildir onu kalıplayan kişi. Kalıbı soğutmamız gerekiyordu.
Optimum şekilde soğutmamız gerekiyordu. Yani buzdolabı gibi soğutmuyoruz kalıbı. Nasıl soğutuyoruz? Polimer malzemenin e, surface üzerinde, yani e, cavity surface üzerinde deniyor. Daha doğrusu literatürde bu böyle geçiyor. Plastik ham maddenin cavity yüzeyler, yani kalıp boşluğu içerisinde akabileceği en uygun sıcaklıkta tutmamız gerekiyordu ki onu plastik malzeme kalıba dolma esnasında, enjekte edilme esnasında viskozitesini minimum kaybetsin. Minimum soğusun. Bunu çok fazla soğutursak ne oluyordu? Bu sefer baskı problemleri yaşıyorduk. Malı dolduramama gibi problemler yaşıyorduk. Çok gözlü kalıplarda eksik göz problemleri yaşıyorduk. Bunları aşabilmek için peki ne yapıyorduk? Ocağı ısıtıyorduk. Polimer malzemenin sıcaklığını arttırıyorduk. Bir. İkincisi baskı hızını arttırıyorduk. Baskı miktarını arttırıyorduk. Çok fazla baskı hızı, baskı miktarı değerleri te- tezgahtan arttırdığımız için ne oluyordu peki? Eğer kalıpta e, nasıl diyeyim onu size, göz ardı edilebilecek hatalar varsa oralardan hata çıkmaya başlıyordu. Normalde göz ardı edilebilir ama oradan artık kalıp patlamaya başlıyordu. Ne oluyordu? Çapağa geçebiliyordu. Ne oluyordu? Kalıp daha farklı sıkıntılar verebiliyordu. Doğru mu? Eğer tezgahta bir probleminiz varsa bu sefer ne oluyordu? Mengene açma gibi hidrolik problemlerle karşılaşabiliyordunuz. Bunlar bu şekilde sıralanır. Bunlar bu şekilde gider. Kauçuk enjeksiyonda bu yok. Kauçuk enjeksiyonda zaten ne yaparsanız yapın, enjeksiyon kalıbınız çapağa geçiyor. Çapağa geçecek. E, geçmesi lazım. Çapağa geçecek ve çapağı sizin koparmanız gerekiyor. Tabii bunun da biraz kolaylaştırıcı metotları var. E, ilerleyen, yani kalıp tasarımının ilerleyen safhalarında, şimdi anlatsam pek bir şey anlamayacaksınız da görerek e, daha iyi oturacak bu kafanızda. E, o safhalardan bahsedeceğim. E, neyi nasıl yaptığımızı bahsedeceğim. Enjeksiyon kalıpçılığında, e, pardon, kauçuk kalıpçılığında e, doldurma gibi bir sıkıntınız yok arkadaşlar. Ne yaparsanız yapın, e, kalıbınız dolar. Ne kadar kötü bir yolluk verirseniz verin. E, ne kadar kötü bir yolluk giriş ağzı açarsanız açın. Ha tezgahı zorlarsınız ama dolar. E, dolar. Neden dolar? Çünkü kauçuk enjeksiyonu yaptığınız kalıbınızın belli bir ısı derecesinde olması lazım. Evet. Çünkü ne oluyor biliyor musunuz? Kauçuk pişiyor. Evet, kalıbın içerisinde bekliyor ve ısıyla pişiyor. Bu kauçuk malzeme e, size ilk geldiğinde e, şerit halinde gelir genelde. Daha farklı çeşitleri de var bunun da. Ben genelde şeritle çalıştım. E, şeritle gördüm. E, nasıl geliyor arkadaşlar? Bildiğiniz e, yılan gibi uzun kasanın içinde adeta bir makara e, kablo gibi. Tamam mı? Öyle düşünün. Bir sigara paketi genişliğinde. Tamam mı? Yani şöyle bir altmış yetmiş milim genişliğinde, on sekiz yirmi milimde kalınlığında bir yılan gibi geliyor. Ve bu malzeme sakız gibi arkadaşlar. Evet. Tutup elinizle çektiğinizde belki koparamayabilirsiniz ama penseyle böyle asıldığınızda bu malzemeyi koparabilirsiniz. E, bu şekilde geliyor. Bunun içerisinde bazı özel karışımlar var. İşte yağı var, karbonu var, osu var, kauçuk var vesaire. Birkaç bileşenden oluşuyor bu arkadaşlar.
Bu bileşeni e, tezgahtan kalıba enjekte ettiğinizde bu kalıbın içerisinde bekliyor. Ve içeride bir kimyasal tepkime gerçekleşiyor. O kimyasal tepkimenin sonucunda da kopmayan, herhangi bir yüke maruz kaldığında, yük üzerinden kalktığında tekrar eski haline gelen bir kauçuk malzeme oluşuyor arkadaşlar. O malzeme e, bu süreçlerin doğrultusunda oluşuyor. O değerleri de e, video çekerken anlatırım. E, neyin ne olduğunu izah etmeye çalışırım sizlere. Onları da oradan görebilirsiniz. Genelde e, dört dakikada beş dakikada bir baskı alırsınız. Ekranda gördüğünüz parça için söylüyorum. Evet, beş dakikada bir kalıp açılır kapanır. E, bundan mütevellit arkadaşlar kauçuk enjeksiyon kalıpçılığında parça yerleşimi önemlidir. Neden? Çünkü çok az baskı alıyoruz. Ve e, bir mesai saatinde maksimum baskıya ulaşabiliyor olmamız lazım. Bakın şey gibi değil, plastik enjeksiyon gibi değil. Yani kalıbın içerisine az malzeme enjekte etseniz dahi sizin o dört dakika beş dakikayı beklemeniz lazım. Neden? Kalıbı açtığınızda kalıp zaten iki yüz elli derece sıcak, dokunamazsınız kalıba. Ve siz herhangi bir şeyle o sakız gibi o kauçuğu kalıbın gözünden temizlemeniz lazım. Hadi bu parça için bir şey yok. Bunu temizlersiniz. Daha ilerisi e, videolarda göreceksiniz girintili çıkıntılı formlu parçaları temizleme gibi bir imkanınız yok. Kalıbı sökmeniz gerekiyor. Neden sökmeniz gerekiyor? Kauçuk enjeksiyon kalıplarının çoğunda maça kullanılmaz arkadaşlar. Kauçuk kendisin, kendi karakteristik özelliği olarak çok esnek bir malzeme olduğu için maça kullanmazsınız. Kauçuk çıkar. Evet, maça kullanmazsınız. Kalıbı doldurma gibi bir probleminiz olmaz. Kalıbı zaten ısıtıyorsunuz. Soğutma gibi bir derdiniz yok. Bakın, maçalar yok. İticiler yok. Kauçuk parça elle çıkar. Yumuşacık o parça, neyle iktireceksin onu? Çıkartamazsın. Hava ile iktirirsin sadece. Onun metotları ayrı. Onu da gösteririm. Bakın e, soğutma yok. Doldurma derdi yok. İtici yok. Arkadaşlar çapağa geçti. Düzgün ya da değil. Bunun derdi yok. Ne yaparsanız yapın çapağa geçecek zaten. Kocaman bir piston var e, o makinenin üstünde. Bildiğiniz kamyon damperi gibi kocaman bir piston var. O piston böyle basıyor kauçuğu kalıbın içine. Ne yaparsanız yapın geçecek. On, ondan dolayı plastik enjeksiyona çok benziyor. Artıları var, eksileri var. Ee, kalıp tasarımını bilmeniz gerekiyor bir kere. Tamam mı? Yani kalıp ayrım yapmasını bilmeniz gerekiyor. Parçayı nereden ayıracağınızı bilmeniz gerekiyor. Programdaki komutlara hakim olmanız gerekiyor. Yani bunları bilmeden hadi plastiği yapmıyoruz bari kauçuk işinle uğraşalım diyorsanız bunu da yapamazsınız. Yani bakın plastik enjeksiyon kalıpçılığının en azından bir yüzde kırk yüzde ellilik adımını biliyor olmanız gerekiyor. Tamam, bunun kalıpları basit. Hani gerçekten basit plastik enjeksiyona göre.
Ama e, bir şeyleri de bilmeniz gerekiyor. Tasarım programını da bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Burada bilmezseniz yine bir sıkıntıya düşersiniz. Onu söyleyeyim. E, ne program kullandığınız yine önemli değil. E, ben bu programa aşina olduğum için, e, bildiğim için ben yine bu programla çekiyorum. Yani bunu A programıyla, B programıyla, C programıyla tamamıyla tasarım yapabilirsiniz. Hiçbir programın şeyini yapmıyorum, reklamını yapmıyorum. Ben kendim bunu bildiğim için bununla çalışıyorum. Siz de bu şekilde yol alabilirsiniz. Şimdi biraz daha parçaya bakalım. İlk önce parçayı ne kadar e, tanıyoruz aslında. Yani ne kadar tanıyoruz bu parçayı? Yeteri kadar baktık mı? Yani bu parçayı nereden ayırırız? Tamam mı? Yolluğunu nereden veririz biz bunun? İlk önce bunun bir e, muhakemesini yapmamız lazım. <coughs> Özür dilerim. Bunun bir muhakemesini yapmamız lazım. Şimdi bunu yapabiliyor olmak için de belli bir miktar tecrübe olması lazım arkadaşlar. E, parçayı nereden ayıracaksın? Tamam mı? Yani şimdi en önemlisinden şöyle yapsak. Bakın şu yüzey dişide mi kalacak, erkekte mi kalacak? Mesela e, bunu biliyor olmanız lazım. Daha burada tasarımı yapmadan e, bu parçayı ayırabiliyor olmanız lazım. Tamam mı? Hatta e, ikisini de yapalım. İkisini de yapalım ama e, bir sonraki videoda yapalım. Çelik ayrımına geçelim. Daha buna çekme payını vesairesini vereceğiz. Çelik ayrımını yapalım. Ondan sonra ikinci videoda görüşürüz arkadaşlar. E, kendinize iyi bakın.